Merhaba sevgili arkadaşlar ve sevgili teraziler. Evet, biliyorsunuz büyük bir tutulmaya hazırlanıyoruz ve günlerdir bu tutulma konuşuluyor ve yılın ikinci tutulması Ay burcu, yani ay tutulması sizin kendi burcunuzda olmuştu. Duygusal adalet, vicdan bunlar söz konusuydu. Böyle olgular dünyaya yayılmak üzere. Çünkü bu ay tutulmasında herkes kendi yaptığını, ne yapmak istediğini ve nelerle karşılaşması gerektiğini öğrendiler. Herkes kendi sınavından bir diyalog ya da bir parça, kendi bir ana fikir çıkardılar. Şimdi güneş tutulması daha biraz sert geçecek. Evet, 8 Nisan tutulma. Yani pazartesi günü 8 Nisan saatler 21.19'da, 17, 21.19'da, 17'de 19 derecelik bir tutulmayla terazi burçları, Koç burcundaki tutulma terazilerin 7. evinde olacak. Evet, şimdi güneş tutulmaları geçmiş hayatımızda, yani bir sene önceki başlatılan olayların sonucunu getirir. Yani son güneş tutulması ne zaman olmuştu? O tutulmayla birlikte. Biliyorsunuz aslında 30 Nisan 2023 aynı zamanda Koç tutulması bir şeyleri başlatmıştı bize, yenilikler sunmuştu. Bunları yavaş yavaş tekrar bir Koç burcundaki tutulmaya geldiğimizde olaylar şekil değiştirmiş olacak. Nerede kalmıştık konusu aklınıza gelecek. Nereden nereye geldik? Evet, neyi başlattık, neyin olmasını istedik, neyin olmaması gerektiği konusunda yapacağımız değişimler vardı. İşte bu değişimler bizim hayatımızın odak noktası oldu. Şimdi terazi Venüsyen insanlardır. Güzellik, dış görünüş, adalet, vicdan bunlar çok önemli. Terazi bu olguların bir tanesini eksik olarak vücutlarında, bedenlerinde, ruhlarında hissederlerse çok huzursuz olurlar. O yüzden kişilikleri çok önemliydi. Bu 25 Mart tutulması, ay tutulması terazileri birazcık sarstı, kendine getirdi. Ama puslar dağılıyor. Tam karşıt evindeki, evet 8 Nisan'daki, evet 21.17'deki tutulma birazcık terazinin ilişkilere nasıl bakış açısı getirdiğini ve neler, bir ilişkiden neler bekliyor, hangi ilişkiye artık veda etmesi gerektiğini, nelerin hayatından gitmesi gerektiği konusunda böyle bir sürü böyle doneler, tık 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 puzzle'lar açılacak. Evet, biraz rahatsız edici bir durum sevgili teraziler. Biliyorsunuz tutulmalar kayıplar getirir, bitişler getirir, ikili ilişkiler, duygusal ilişkilerinde sorunlar getirir. Sağlığınıza çok dikkat edin. Çünkü birinci evinizin karşıt evi, ortak iş yaptığınız insanların sağlık sorunları, iş konusunda bir takım davranışlarının gerçek yüzleri ortaya çıkabilir, yalanları çıkabilir.
Ya da yanlış iş konusunda kafa kafaya verip tokuşabilirsiniz ve sinirlenebilirsiniz. El sıkışıp ayrılabilirsiniz ama teraziler yumuşak geçişleri sevdikleri için o karşı tarafın sert açılımlarına sinir olabilirler. Yani siz sevgili terazilerin yeni bir yöntem, yeni bir durum, yeni bir olayın içinde olacaksınız. Peki ne yapmak istiyorsunuz? Nerelerde neler yaşamak istiyorsunuz? Hangi tür ilişkiler sizin için çok önemli? Bütün bunları göz önünde bulundurun bakalım sevgili teraziler. Yani yeni el sıkışmaları, tokalaşmalar, eski işlere veda etmeler. Aşkla ilgili iş arkadaşınızla, evliliğinizle ilgili konular tekrar masa altına yatırılıp masa üstüne olaylara biraz daha dikkatli bakmalar. Enerjinizi ne yapmanız, nerede kullanmanız gerektiği konusunda olumlamalar, yeni bir olgular. Bütün bunlar gündeme gelecek. Bu arada sağlık evinizde ne var? Mars var, Satürn var, Neptün var. Hayalleriniz, iş yaptığınız insanların gerçek yüzleri, onlarla yaptığınız savaşlar, savaştığınız konularda neler neler yaşamanız gerektiği konularda birazcık sizin içinizi titreten sorunlar. Bütün bunlar gündeme gelecek sevgili teraziler. Evet, şöyle bir sonuç alırsak parasal konularınızda iyi, sürpriz para kazanma olaylarınız var. Ama ikili ilişkilerinize çok dikkat etmek zorundasınız. Yani bazen sert bir ayrılık da gelebilir. Uzun süredir çok istediğiniz insana kavuşmakta. Evet, olay ilişkinin dengesi nedir? Siz geçmiş hayatta bu ilişkiye nasıl bir enerji yüklemişseniz o enerjinin değişimi söz konusu. Zor mu? Tabii ki zor. Ama bu zorluklar size daha artılara getirip sizin level atlamanıza neden olacak. Evet, çok ilginç, böyle çok değişik bir döngüden geçiyorsunuz sevgili teraziler. Haftaya bunu konuşacağız ama önümüzdeki günlerde yavaş yavaş çünkü güneş tutulmasının etkileri görüneceği için uzun vadede bakalım neler olacak diyoruz. Özellikle Eylül'de bir ay tutulması var. Aynı zamanda 2 Ekim'de bir güneş tutulması tekrar sizde. Hadi bakalım kolları sıvayın, ilişkilerinizde böyle bir canı gönülden sarılın bakalım sonuçlarında neler göreceksiniz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.